Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte e, Bed Wars'sunuz arkadaşlar. Yanımda Ata var. Nasılsın Ata?
İyi de. Ya yine mi su ya?
Bu arada arkadaşlar Ata kanalımıza yeni katıldı.
Merhaba. Can bana şeyden iki tane iron yeter bana. Ben iki iron'la korurum. Bir de beş tane gold'la korurum. Lan bana iron ver. Oyun bana iron ver. Oyun bana. Oyun bana iron ver. Bu ne ya? Adam suyun içine girdi ya.
Neyse. Bu kadar toplamak.
Az zontu. O sensin Can ya.
Bir tane daha var.
Sen bir şey aldın mı? Sen bir şey aldın mı Can?
Tamam. elli bir tane e,
Gold. Can buradan iron çıkmıyor.
pardon arkadaşlar.
Iron başka yerde bence. Can iron başka yerde büyük ihtimalle. Iron çıkmıyor yani. Şuradan hemen üstlüklerimi alayım. Leather. Ama şey alamıyorum işte. Şey alamıyorum, adı neydi onun? Üstlük şey hmm, zırh alamıyorum. Bekle, dur dur, gold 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 gold. Hayır hayır hayır. Gold gitti. Gold'u kim aldı? Ulan gold'u kim aldı ya? Gold'u kim aldı ya? Gold'u kim aldı ya? Bana iron verin. Ne olur iki tane iron verin. Can sende iron var mı? Fakir bir durumdayım. Bu map'ten zaten nefret ediyorum. Artı iki tane iron vermiyor yani.
Sanki çok hoşnut duyuyorum.
Iron vermiyor ya. Adamlar yol yaptı ya. Elini insaf, biz fakir durumdayız. Ya düştü ya.
Al işte birisi de çıktı.
Aynen ya. Biz şu anda fakir bir durumdayız.
Abi
Ya çubuk çubuk yapıyorum ben ya.
yarım saat bekledim, hiç bir iron gelmez mi?
Aha iron verdi. Aha adam iron veriyor. Can adam
Adama bak. Ya ata çık git be.
tamam.
Sömürücü.
Ne ya?
Manyak adam bana atıyor. Önüme atlıyor ya.
Ne ya? Benim de ihtiyacım var.
Lan kırdı.
Aynen şu üçü alalım hemen.
Sadece Blue yaşıyor. Hatta şu an düştüğün anda ölmüş durumdayız.
Hayır. Biz mi?
Evet.
Hayır. Bedimiz kırıldı mı?
Evet, ben sana dedim toplayacağına.
Can benim. Aa, bedimiz kırılmış.
Lure yapıyorum ben.
Ben de sana yardım edeceğim. Can, ben de sana yardıma geliyorum. Geldim. Can, biraz daha yanlara doğru. Yanlardan çünkü gelecekler büyük ihtimal.
Abi bundan vallahi altın var mı bunda ata?
Hayır, ben hiç görmedim.
Ben bunda ayrım, ayrın da görmedim.
Yani ben de iron görmedim yani. Şöyle kapatalım ki gelmesin. Can, kapatıyorum ben soldan. Kapattım Can buradan. Şöyle de kapatalım. Can, şu anda şey topluyorum. Tuğla topluyorum şey şey yapmak için. Tamam, eyvallah.
Azıcık yemek alacağım.
Can, yemeğe bence gerek yok. Aha, bir adam gelmiyor. Ha, tamam.
Adam bak ya. Adam gidiyor. Atlıyor içine. Ayranı kapıp çıkıyor.
Bence Can o gold vermiyor yani. Bu.
Bence ayran bile vermiyor.
Aynen, ironları bunlar baş çalmışlar. Can, şu anda bizim çok bir tane bir şeye beş gold lazım yani. yüzde yüz sence? Sence Can? Bir şey yüz.
Ha bak. Anladım.
Ne oldu?
Anam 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 düşüyorum lan. Of refleks. Vallahi refleks.
Düşme.
Son anda.
Düşersen biz ölürüz. Düşersen yüzde yüz ha. Lan.
Can şu anda sur yapmakla geçiyor hayatımız.
Az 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 az.
Ölme Can. Sur yapıyoruz. Tamam. Şimdi ben gidip tekrar sur için alıyorum. Of.
Allah bana vuruyorlar.
Okla değil mi? Can evin içine gir.
Evet. Hayır, Skype'tan yazıyorlar.
Can şeye...
Hayır, bana Skype'tan yazıyorlar.
O ne?
Hayır, iki tane daha iron'a ihtiyacım var.
Neden?
Dön. Hayır. Dur. Bir anda gaza geldim.
Can şuranın çevresini saracağız.
Tamam tamam tamam. on dört iron var.
Tamam. Bunun çevresini çok fena sarmamız lazım. Can bir kişi geliyor, bir kişi geliyor, bir kişi geliyor.
Gelirse göreceği de var. Abi yazmayın Skype'tan.
Oha. Can bir kişi. Ha. Ha. Can aynen kapa kapa her yeri kapayacağız burayı. Her yeri sarmamız lazım. Yoksa yüzde yüz öleceğiz. Can şu anda bak biz şey Blue dışındaki bütün yataklar kırılmış. Bence o maçı alacağız diye düşünüyorum. Sence Can? Bence alacağız.
Tamam.
Ben alırım diye düşünüyorum. Alır diye düşünüyorum. Ben Can açıkçası şuraya sardık mı? Koruma çok iyi. Aynen. Şu anda sardık da üstün üstünü de saracağız.
Adam.
Ben üstünü de sarmaya gidiyorum. Sar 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 sar. Sar sar sar. Aynen. Şöyle al. Can bunlar
Adamlar ne yaptınız lan, bayağı lura yapmışsınız.
ben bura, buranın hepsini ben yaptım. Şu şeye konu duvarları. Senle biz yaptık. Diğerleri adamlar dokunmadı bile. Şimdi ben şeye gidiyorum Can yine.
Hatta iron'a ihtiyacım var mı?
Yok benim ayna ihtiyacım yok. Ben şeyi savunurum.
Ortadan güzel bir gold alabilirsem.
Tamam Can.
Bak bura bizim, bura bizim saklanma alanımız.
Can benim beş tane iron'ım var zaten. Ne şey yapacağım?
Bura bizim saklanma alanımız.
Aynen. Can buradan hiçbir yerden ateş edemeyecekler şimdi. Şurayı üstünü sardım mı yeter. Şöyle tamam. Can her yeri sardık değil mi? Her yeri saralım şu anda.
Lan bir dakika lan. Ne, ne desem ki? Salla ya, bir şey demedi zaten adam.
Can bu bize ayrım vermiyor yani.
Evet evet, ayran oradan gelmiyor.
Şey de gold da oradan gelmiyor. Can şu anda iyi şu an. Bayağı iyiyiz. Sence? Can bence üstünü de kapatalım.
Manyak, ev mi yapıyoruz?
Bende çok tuğla var yani. Ben üstünü kapatabilirim. Can al, şeylerin goldların nereden geldiğini buldun mu?
Green de wipe out abi. Gir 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 içeri gir.
Ne gir tamam. Kapı orayı istiyorsun.
Hatta dur çok abartmadan.
Ne ya? Can.
Abi ne yapıyorsun? Ev mi yapıyoruz biz?
E, koruma alanı burası farkındaysan. Yani. Siperleri tamam olacak da biraz da koruma alanı yani burası. Sence Can burası koruma alanı yani.
Az vurdum.
Burasının iyi bir koruma alanı olması lazım.
Tamam lan, o kadar ev gibi yapmam.
Can bak yukarıdan oklar geliyor farkındaysan. Bak bir adam ok attı şimdi buraya. Bak atıyor şu anda.
Kapat lan. Evimiz olacak burası.
Dedim. Kapatmamız lazım. Yoksa şey yapıyoruz. Bak.
Lan bak geliyor hala bu. Bacağım ben eve.
Ata ata. Gir gir sen öleceksin.
Aynen. Ben yanlardan yapıyorum. Ha.
Ata yeme yemeğe ihtiyacın var mı?
Yok yok. Kapatın şurayı.
Abi bu ne ya? Hayatımda hiçbir e, Bed Wars oynayışımda böyle bir şey yapmadım.
Aynen. Can videodayız değil mi?
<laughs> Aynen.
Çok güzel.
Abi.
Kapattık değil mi? Aha burası.
Videonun videonun adı ev yaptık olacak.
Lan. Kapayın kapa kapa kapa.
Geldiler. Yukarıdan girecekler.
Aynen açıyorlar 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 açıyor.
Eve gir, eve gir, eve gir.
Can açıyorlar ha. Şuraya hemen kapa. Şuraya hemen kapa Can.
Aynen aynen.
Geldikleri anda gireriz. Kapa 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 kapa.
İyice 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 iyice.
Aynen.
Sonuna kadar güzel bir kapatalım.
Can açtılar bunlar. Lan nereden ateş ediyor Can? Ben öldüm. Yeniden doğdum. Ha doğmamışım.
Adam.
Evet. Kaybettik.
Ee,
Can bence güzel video oldu.
ya bence de ama yani kaybetmemiz normaldi çünkü adamlar dört kişi, biz üç kişi.
Evet. Evet. Can hadi bitir videoyu. Güzel oldu.
Ee, evet arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Biz size teşekkür ederiz ve bye bye.